Hocam tebrikler. İyi bir galibiyet, neler söylemek istersiniz?
İlk önce taraftarlarımıza, kulübümüze, oyuncularımıza teşekkür ederim. İyi bir maç oldu. Ama ikinci yarının başında bir kişi eksik kalmamız, kırmızı kart görmemiz bizi biraz oyundan demoralize etti. Ama gene de düşmedik. Mücadeleye devam ettik. Skoru koruduk ve 3 puanın sahibi olduk.
Evet, önümüzdeki kalan maçlar için neler söylemek istersiniz? Hocam bu iyi bir moral oldu diyebilir miyiz?
Evet, aynen iyi bir moral oldu. Yeni bir takım olduğumuz için daha yeni yeni yapılanıyoruz. Çocuklar birbirlerini yeni tanıdığı için tabii biraz sıkıntılar çekiyoruz. İşte onlar da yavaş yavaş galip gelerek atarız. İnşallah önümüzdeki maçta daha iyi oynayacağız.